Neresi burası?
Burası benden başka kimsenin bilmediği bir yer burası. Burada bekleyeceğiz.
Neyi bekleyeceğiz? Ne kadar bekleyeceğiz?
Dönmek güvenli olana kadar.
Ben hatırlıyorum ya burayı.
Doğrudur. Burasını çok severdin. Nasıl da geçmiş seneler değil mi? Nasıl da büyümüş.
Bu akşamı çıkaramayabiliriz. Farkındasın değil mi?
En çok sevdiğim iki insan yanımda. Sırtımı dayamışım duvara. Gideceksek böyle gidelim yeğen ha. Benim için bir sakıncası yok. Senin var mı?
Hı. Yardım etmezsen senin kıza donarak öleceğiz. O zaman küçük bir sorun olabilir.
Nasıl yani? Ne yapayım? Ne diyeceğim?
Bak yeğen diyeceksin. Odun öyle çatılmaz. Gel sana öğreteyim diyeceksin. Zaten bir kere başladım mı öğretmeye, bir daha kopamaz yanından.
Yeğen bak.
Dayı, ona.
Bak çocuk. Ağaç da senin benim gibidir. Anladın mı? Nefes alması lazım değil mi ha? Bak.
Yapıyorum ben, tamam.
Bak böyle çok yakın çatarsan onları o zaman sıkışırlar. Nefes alamazlar. Ha? Ama çok uzak düşerlerse de o zaman yalnız kalırlar. Ateşleri söner. Bak şimdi böyle.
Neresi burası?
Burası ben içeri girene kadar seni büyüttüğümüz yer. Şurada yatardın. Bir de kedim vardı. Ekmek yutamaz, faye tutamaz, ne de yayamaz, benekli kedim diye şiir söylerdin. Hatırladın mı? Hatırlamazsın tabii. Çünkü senin asıl sevdiğin yer oradaki samanlıktı. Hep oraya giderdin, saklanırdın oraya. Sonra bağırırdın baba, baba diye.
Gelir miydin?
Gelmez olur muyum? Sevgili kızımın yerine koşa koşa gelirdim hemen. Ailenden biri ayrıldığında yüzünü unutsan bile zamanla sesi kalır seninle. Karanlıkta çağırırsınız hala birbirinizi.
Hatırlıyorum. Hatırladım. Bak şimdi hatırladım baba.
Bak, bak Ezel göreceksin, hatırlayacak. Bak göreceksin, hatırlayacak. Hatırladı.
Azat! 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 Yavrum! Azat! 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 Yavrum! Azat! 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 Azat kızım.
Dayı nerede, iyi mi?
Arkada.
Onu feda etmeyeceğim Ezel. Onu feda edemem. Köpeklere terk etmeyeceğim onu.
Etmeyeceğiz. Madem sen bildiğimiz Ramiz değilsin bugün, senin yerine ben plan yapacağım.
Anlat.
İki derdimiz yok mu bizim? Bir, Azat ölene kadar bu adamlar peşini bırakmayacaklar.
İki, içerideki hain.
O zaman iki problemi birden kaldıracağız ortadan.
Adam kafama ateş ederse ne olacak?
Etmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Göğüse 3 kurşun. İmzası o. 2 tane ayakta, bir tane yerde.
Hainin şoför olduğunu nasıl anlayacaksınız?
E gelirlerse o demek. Başka kimse bilmiyor yerimizi. Dön bakayım.
Kızım. Kızım.
Kızım, kızım.
Ölmedim ki.
Heh.
Yine geldim baba.
Baba, 20 yıl sonra, 20 yıl sonra ilk defa baba dedim bana kızım.
Ambulans yolda.
İyiyim ben, iyiyim.
O köpeği gebertecektik Ezel. Gebertecektik o köpeği.
Sen dedin ya dayı, gebersek sonra bir başkası gelecek. Sonra bir tane daha.
Peki hain?
Söylediğin yapıldı. Şimdi Azad'ın yaşadığını bir noktada anlayacaklar. Ama biraz zaman kazanırız.
Belki o zamanla biz de savaşı kazanırız. Ha? Kazanırız.